Merhaba arkadaşlar, Kimyadersim YouTube kanalında deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Kimya branş denemesi çözüyorduk. İlk dört denemenin çözümünü paylaştık. Bugün beşinci deneme ile devam edeceğiz ve birinci sorumuza hemen bakalım. Diyor ki aşağıda bazı bileşiklerin yaygın adları verilmiştir. Buna göre bileşikler ile ilgili üç tane ifade var. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birincisinde en fazla sayıda atom türü içeren bileşik birdir diyor. Tabi bu tarz sorulara cevap verebilmemiz için bu bileşiklerin formüllerini yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Ezberimizde olması gerekiyor. Hemen sırasıyla yazalım. Yemek sodası, bakın hemen sodyum bikarbonat diğer ismiyle ifade ediyoruz. Bu şekilde yazılır. Bu arada arkadaşlar bunlara benzeyen bileşikler de var. Mesela çamaşır sodası. Onu da hemen hatırlatayım. N A iki C O üç şeklinde yazılıyordu hatırlarsanız. O yüzden bunlarla karıştırmamaya özen gösterin. Çok karıştırılıyor bunlar. Ya da mesela burada kim var? Şurayı bu arada sildik. Sönmüş kireç demiş. Kalsiyum hidroksit arkadaşlar. Bakın kalsiyum hidroksit. Bir de kalsiyum oksit var. O sönmemiş kireç. Hemen belirttik. Zaç yağı bu nitrik asit arkadaşlar. Diğer ismi. Hemen H N O üç diye yazacağız. Şurayı düzeltelim. H N O üç. Potas kostik dediğimiz zaman da potasyum hidroksit olarak ifade etmiş olalım. Peki en fazla sayıda atom türü diyor. Bakın atom sayısı demiyor, atom türü. Hemen sayacak olursak şurada sodyum bir, hidrojen iki, karbon üç, oksijen dört. Toplamda dört tür atom var. Hemen şöyle belirtelim. İkincisinde kalsiyum var, oksijen var, hidrojen var. üç tür. Burada hidrojen, azot ve oksijen üç tür. Potasyum, oksijen, hidrojen yine üç tür atom görüyoruz. Bu durumda birinci ifade doğru. Formülünde en az sayıda atom içeren bileşik dörttür diyor. Bakın türünden bağımsız bu defa sayısını istiyor bizden. Ee, ne diyor burada? En az sayıda atom içeren dörttür. Bakın dörde baktığımız zaman üç atom görüyoruz. Potasyum, oksijen ve hidrojen. Ee, bir öncesinde hidrojen, azot ve üç tane de oksijen, beş atom var arkadaşlar üç numarada. iki numaradaki sönmüş kireçte bakın iki çarpı ikiden dört, bir de burada beş atom var. Sodyum bikarbonatta kaç var arkadaşlar? Yani yemek sodasında sodyum bir, hidrojen iki, karbon üç, üç de burada altı. Dolayısıyla en az atom üç olarak e, dördüncüsünde olacak. Bu ifade doğru. İkinci ve üçüncü bileşiklerde sadece oksijen elementi ortaktır diyor. İkinci ve üçüncü bileşiklere baktığınız zaman şimdi arkadaşlar oksijenler ortak, tamam, burada da var, burada da var ama bununla beraber hidrojenler de ortak. O yüzden biz bu ifadeye yanlıştır diyeceğiz. Cevabımız bir ve iki olacak, yani B şıkkı. Hemen geçelim ikinci soruya.
X elementi ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre diyor ifadelerden hangileri doğrudur? E, magnezyum atomu ile izotondur diyor. Biz X'i şöyle yazalım arkadaşlar. Magnezyumun nötron sayısı on iki. Dolayısıyla buraya da on iki yazmamız gerekiyor. İzoton ne demekti? Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan tanecik demek. E, sodyumla da proton e, sayıları aynıymış. İzotoptur diyor çünkü. O zaman şuraya da bir on bir yazabiliriz. X elementimiz bu şekilde. Kütle numarasını da bulmuş olduk yirmi üç olarak. Ne istiyor bizden? Diyor ki X artı iyonun artı bir yüklü X iyonun nötron sayısı proton sayısına eşittir. Şimdi arkadaşlar şuraya bir artı yazalım. Nötron sayısı proton sayısına eşit mi şu anda? Bakın nötronumuz on iki, proton sayımız on bir. O zaman yanlış. X elementi potasyum elementinin kimyasal özellikleri aynıdır demiş. Olamaz arkadaşlar. Neden? Bir defa bunun proton sayısı on bir, potasyumun on dokuz. Proton sayısı veya elektron sayısı farklıysa taneciklerin kimyasal özellikleri farklıdır diyoruz. Burada yanlıştır diyeceğiz. Bu da gitti. X elementinin nükleon sayısı yirmi üçtür demiş. Zaten kütle numarası kastediliyor. Biz de yirmi üç olarak yazmıştık. Bu ifade doğru. Cevabımız yalnız üç olacak. Yani B şıkkı. Hemen geçelim bir diğer sorumuza. Evet, türler arası etkileşimle ilgili bir soru. Şöyle sorumuzu ortalayalım daha net görmeniz açısından. Yukarıda verilen su moleküllerindeki bir ve iki numaralı etkileşimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bir kovalent bağdır. Buna dikkat edin. Kovalent bağ. iki ise bir molekül ile başka bir molekül arasında olduğu için, tabi başka bir derken farklı molekülden bahsetmiyorum. O, o da olabilir. Ee, burada aynı bileşiğin farklı moleküllerini kastediyoruz. Ee, bu da su, bu da su ama bakın bu ayrı bir molekül, burası da ayrı bir molekül. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Moleküller arası bir etkileşimdir. Hidrojen bağı diyoruz buna. Evet, hidrojen bağı budur. Bir molekül ile diğer molekül arasında olmuş. Hangisi yanlıştır diye sormuştu. A'da diyor ki iki numaralı etkileşim fiziksel bağdır. Doğru. Hidrojen bağı zayıf etkileşimdir. Fiziksel bağ sınıfına e, dahil edilir. B'de bir numaralı etkileşim suyun kimyasal özelliklerini belirler. Bu ifade doğru. Sonuçta arkadaşlar kovalent bağ kimyasal bir bağdır. O yüzden doğru dedik. C'de iki numaralı etkileşim zayıf etkileşimdir diyor. Hidrojen bağı zaten zayıflar içerisinde yer alıyordu. Bunu hatırlayalım. Ee, kuvvetli etkileşimler hangileriydi? Yani güçlü etkileşimler. İyonik bağ, kovalent bağ, bir de metalik bağ var diyorduk. Zayıflar dediğimiz zaman da iki ana gruba ayrılıyordu. Bir Van der Waals etkileşimleri, bir de hidrojen bağı.
D'de ne demiş? Bir numaralı etkileşimi koparmak için gereken enerji kırk kilojülden küçüktür diyor. Yanlış arkadaşlar. Bir numaralı etkileşim kovalent bağıdır, kimyasaldır, çok güçlüdür. Dolayısıyla kırktan daha yüksektir. Yanlış olan ifade bu. Su buharlaşırken sadece iki numaralı etkileşim kopar. Çünkü e, hidrojen bağı arkadaşlar bir numaraya göre çok daha zayıftır. O yüzden ısıttığınız zaman suyu şuradaki etkileşimi kırmış oluyorsunuz. Bu ifade de doğru. Geçelim hemen dördüncü soruya. Evet. Maddenin halleriyle ilgili bir soru. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri maddenin katı, sıvı, gaz hallerinden sadece gazlar için geçerlidir diye sorulmuş. Birincisinde taneciklerinin öteleme hareketi yapması diyor. Şimdi arkadaşlar şu bilgiye dikkat edin. Katılar titreşim hareketi yapar diyoruz. Sıvılar titreşim artı öteleme. Gazlar içinde genelleme olarak şunu ifade ederiz. Çünkü bazı gazlar tek atomludur. Ee, onlar titreşim ve dönme yapamıyor. Sadece öteleme yapıyor ama genel olarak gazlar e, titreşim, öteleme ve dönme hareketlerinin üçünü de yapar arkadaşlar. Peki burada ne dedi? Öteleme hareketi yapması. Bu sadece gazlara ait bir özellik mi? Bakıyoruz. E, sıvılarda da var. Dolayısıyla bu ifade yanlış oldu. Basınçla sıkıştırılabilme. Şimdi gazlar basınçla sıkıştırılabilir arkadaşlar ama katı ve sıvılar sıkıştırılamaz. O yüzden bu sadece gazlara ait bir özelliktir. Bunu cevabımızı alacağız. Belirli bir şekillerinin olmaması, e, sıvıların da şekli belirli değildir. Çünkü içine konulduğu kabın şeklini alıyor. O yüzden e, bu hem sıvıların hem de gazların bir özelliği. Bunu da eledik. Cevabımız yalnız iki olacak. B şıkkını işaretleyip hemen diğer sorumuza geçelim. Beşinci soru geliyor. Evet, bir kimyasal hesaplama sorusu. Aşağıda verilen tepkime denklemine göre on gram alüminyum cevheri yeterince hidrojen klorür ile tepkimeye giriyor demiş. Tepkime sonunda açığa çıkan hidrojen gazı sıfır nokta dokuz gram olduğuna göre alüminyum cevherinin saflığı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar on gram alüminyum cevheri var diyor. Bakın alüminyum demiyor. O zaman çözümü buradan başlatamayız. Bunun içerisinde alüminyum dışında başka maddeler de var. Biz o zaman şuradaki sıfır nokta dokuz gramı kullanalım. Ee, şöyle diyebiliriz, hemen bunu mole çevirirsek N eşittir sıfır nokta dokuz bölü H iki dediği için ikiye bölüyoruz. Bu da sıfır nokta kırk beş mol yapar. Hemen şuraya sıfır nokta kırk beş mol yazalım. Peki bizim işimiz kiminle? Alüminyumun miktarını bulmaya çalışacağız. Çünkü saflık yüzdesini istiyor. Ben burada alüminyumun miktarını bulursam o on gramın içerisinde ne kadar başka madde de var bunu da tespit etmiş olurum. Hemen şöyle diyelim, bir buçuğa Evet, telefon çaldığı için videoyu orada kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Bunun üzerine ilave edeceğim. O yüzden e, kusura bakmayın. Şimdi e, devam ediyoruz. Tepkime sonunda açığa çıkan hidrojen gazından bahsediyorduk. sıfır nokta kırk beş mol bulmuştuk. Burası arkadaşlar bir buçuğa sıfır nokta kırk beş ise alüminyum katsayısı bir olduğu için burası arkadaşlar sıfır nokta üç mol yapar. Orantıyla gidebilirsiniz. bir buçuğa sıfır nokta kırk beş ise bire sıfır nokta üç yapar. E, biz bunu e, grama çevirebiliriz arkadaşlar. Hemen e, neden grama çevireceğim? Çünkü toplam on gram alüminyum cevheri var diyor. Ben alüminyumun saf olarak ne kadar olduğunu bulmaya çalışıyorum. O zaman hemen şöyle yapalım. sıfır nokta üç mol eşittir kütle bölü mol kütlesi kaç alüminyumun? yirmi yedi. Hemen şuraya yazalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman M değerimiz eşittir sekiz nokta bir gram gelir. Bizden de yüzdesini sormuştu. E, on gramın demek ki sekiz nokta bir gram alüminyum. E, sekiz nokta bir bölü on çarpı yüz yazarsanız arkadaşlar yüzdesini hesaplamış olursunuz. O da yüzde seksen bire denk geliyor. Cevabımız D şıkkı olacak. Ee, tabii bazı arkadaşlar şunu merak etmiş olabilirler. Hocam burada klor verilmiş, bunları hiç kullanmadık. Ee, bazen sorularda böyle arkadaşlar e, işimize yaramayan bilgiler de verilebiliyor. Dikkat etmek lazım. Ee, biz zaten bakın burada hidrojenin molünü bulduk. Zaten katsayı üzerinden geçiş yaptık. E, buradan da grama gittik. Sonuç çıkıyor. Bunlarla bir işimiz yok. Geçelim hemen altıncı soruya. altıncı soruyla devam edelim. Evet, sorumuz geldi. Çözeltilerle ilgili bir soru. Aşağıda verilen A kabında bulunan, bu arada sorunun şöyle şıkları tam görünmüyordu. Aşağıda verilen A kabında bulunan şekerli su çözeltisi aynı sıcaklıkta bir miktar su eklenerek B kabındaki çözelti elde ediliyor. Şimdi arkadaşlar şekerli suyumuz var. Bunun üzerine su ekleniyor. Bu hale geliyor. Ben o zaman şunu anlıyorum. Burada çözeltinin derişiminde hiçbir değişiklik olmaz arkadaşlar. Sadece su ekleyerek dipteki katının bir kısmını da çözmüş olursunuz. Anlamanız açısından şöyle bir örnek vereyim. Burada diyelim ki yüz mililitre suyumuz vardı. on gram şeker çözmüştük. Şimdi arkadaşlar üzerine diyelim ki yüz mililitre daha su eklediniz. Su miktarımız iki yüz mililitre oldu. Çözünen şeker miktarı da yirmi gram oldu. Oranda herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Bunun üzerinden soru gelecek çünkü. Hemen ona bakalım. Buna göre çözeltiler ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuş. Birincisinde aynı koşullarda A kabındaki çözeltinin kaynama noktası daha düşüktür diyor. Bu ifadeye yanlıştır diyelim. Neden? Çözeltilerin derişimleri aynı arkadaşlar. Tuz oranları ya daha doğrusu şeker oranları aynı. E, fark etmez. Bazı sorularda tuz verir, bazılarında şeker verir. Sonuçta çözünen maddenin türü aynı mı? Aynı. E, birim hacimdeki çözünen tanecik miktarı aynı mı? O da aynı. Dolayısıyla kaynama noktasında bir farklılık olmayacaktır.
B kabındaki çözelti daha derişiktir diyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Doğrudur. Daha fazla çözünen vardır. Ama bu çözünenin fazla olması derişik olduğu anlamına gelmez. Çünkü çözücü miktarımız da fazla. Bakın çözücü miktarımız iki katı, çözünen miktarımız iki katı. Sonuçta oran aynı çıkıyor. O zaman buna da yanlıştır diyelim. A ve B kaplarındaki çözeltilerin çözülmüş şeker oranları eşittir diyor. İşte bizim aradığımız cevap bu olacak. Ee, sonuçta oranlar eşittir. Biz de öyle söylüyoruz. Bu ifade doğru. Cevabımız ne oldu? Yalnız üç oldu. B şıkkını işaretleyebiliriz. Ve geldik sonuncu soruya arkadaşlar. Asit bazlarla ilgili bir soru. Hemen şu soruyu bir tık daha büyütebiliriz aslında. Şöyle sağa çekelim. Hı. Sorunun şıkları görünmüyor değil mi bu defa? Evet, şimdi. Diyor ki brom timol mavisi asidik ortamda sarı, nötr ortamda yeşil ve bazik ortamda mavi renk alan bir indikatördür diyor. Brom timol mavisi indikatörü bir ve iki numaralı kaplara ayrı ayrı eklendikten sonra bu çözeltiler iki numaralı kapta karıştırılıyor. bir, iki, üç numaralı kaplarda oluşan renkler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi birinci kapta ne var arkadaşlar? Sülfürik asit var. E, asit diyorum. Dolayısıyla ben buna brom timol mavisini damlattığım zaman asidik ortamda sarı demişti. Şuraya bir sarı yazabiliriz. İkinci kaba damlatırsak ne olur? Burada bazımız var. E, bazın içerisinde damlatılınca ne oluyormuş? Mavi renk alıyormuş. O zaman şuraya bir mavi yazalım. Gelelim üçüncü kaba. Asitle baz karışıyor değil mi arkadaşlar? Hemen nötr olur ifadesini kullanmayın. Nötr olmayacaktır. Neden? Çünkü dikkat edin, burası sıfır virgül bir mol değil mi? E burası da sıfır virgül bir mol. E hocam ne fark etti? O zaman nötr olacak. Değil arkadaşlar. Tesir değeri iki, tesir değeri bir. Hatırlayın, tesir değeriyle mol sayısını çarpıyorsunuz. Aradaki farka bakıyorsunuz. Burada bir çarpı sıfır virgül bir, sıfır virgül bir yapar. iki çarpı sıfır virgül bir, sıfır virgül iki yapar. E o zaman biz şundan bunu çıkarırsak asidimiz artacaktır. Bakın unutmayın, iki mol H, pardon tam gerçek değerini yazayım. Bir daha söylüyorum. Şu iyonlaştığı zaman iki H artı verdiği için iki çarpı sıfır birden sıfır nokta iki mol H artı şu kabın içerisine eklemiş oluyoruz. Buraya baktığımız zaman bir çarpı sıfır bir sıfır nokta bir mol O H eksi eklemiş oluyoruz. E şimdi aradaki farkı alırsanız bakın sıfır nokta bir mol H artı arttı. E kim arttı? Asidik maddemiz arttı. E asit arttığı için ortam yine ne olacak? Sarı renk alacak. Dikkat edin, hemen asitle baz karıştığı zaman nötrleşme olur ifadesini kullanmayın arkadaşlar. Bakın nötrleşme tepkimesi olur ama çözelti nötr olmaz. Kavramlar birbirine karışmasın. E, cevabımız ne oldu bu durumda? Sarı mavi sarıyı arıyoruz.
Öyle dedik değil mi? Evet, sarı mavi sarı D şıkkında verilmiş. Bunu da böyle çözmüş olduk. Sonraki çözümlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada hatırlatmamı da yapmış olayım. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.